Zeytin. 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 Annen nerede?
Dışarıda çamaşırları topluyor. Daha ne kadar kalacak yüzünde bu şey?
15 dakika kalacakmış.
Çili kurtulsana şu çillerinden.
Zaten sihirli bir krem. Evdekilere çil geçirici krem dedim. Neyse benim yüzümü yıkamam lazım. Buketle Kaan da gelir şimdi.
Ay ne güzel.
Sen niye seviniyorsun ki?
Sıkılıyordum, beraber oynarız.
Senin büyüklerin arasında ne işin var? Sen git Efecan'la evcilik oyna. Ben de artık yüzümü yıkayayım ya. Bu kıyafet de çok spor zaten, değiştireyim.
Ay Allah'ım. Büyümüş de kıyafet beğenmiyormuş. Ey maşallah. Kocaman oldular. Sen ne yapıyorsun? Oynuyor musun?
Çok güzel olacak. Evet. Bu olmaz. Bundan çok sıkıldım. Bu hiç olmaz. Bunu da kaç kere giydim. Çok güzel oldu ama bunu nereden buldun derler. Periyiz ama böyle şeylerin üstesinden gelemiyoruz. Bakalım neler varmış. Olmaz. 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 Fena değil. Bu da güzelmiş. Bu da güzel. Güzel. Deneyelim bakalım. Güzel oldu ya. Bir de öbürünü deneyelim. Bu da çok güzelmiş. Biraz koyu sanki. Bir de öbürünü deneyelim.
En güzeli bu. Evet evet, bu olsun. Harika. Bak nasıl olmuşum Firuze abla?
Maşallah çok güzel olmuşsun da. Yüzündeki ne senin öyle?
Çillerimi fondötenle kapattım.
Çilek. Eğer bu yaşta fondöten kullanırsan cildini mahvedersin biliyor musun sen?
Ay Firuze abla bana bir şey olmaz, sen merak etme.
Ne demek bana bir şey olmaz? O pes pembe cildine yazık değil mi bu yaşta fondöten kullanıyorsun? İlerideki yaşlarda ne kullanacaksın acaba? Ha?
Ay, birazdan da gelirler. Zeytin, sen Efecan'ı çağırdın değil mi? Bak bizimle oturmak yok.
Anne niye beni kimse yanında istemiyor? Cem abim yanında götürmüyor. Ceren ablam da Çilek'ti.
Yavrum Çilek de büyürken bunları yaşadı. Şimdi çocuklar büyürken onlardan önce büyümüş olan diğer çocuklar bir süre yanında daha küçükleri istemezler her nedense. Sonra yaşlarınız eşitlenir. Öyle bir zaman gelir ki bu sefer de birbirinden ayrılmaz olursunuz.
Mesela kaç yaşında?
Mesela bundan bir 10 yıl sonra falan her şey yoluna girersen hiç merak etme. <laughs>
Acaba zamanı 10 sene ileri mi alsam?
Sakın deneme Zeytin. Seni bebekliğine döndürürüm.
Of ne sıkıcısın.
Ay Kaanlar mı geldi acaba?
Ah, Avni Bey, Efecan buyursanıza içeri.
Bak Efecan da gelmiş.
Hiç buyurmayayım, bir yere gideceğim.
Belli oluyor pek şıksınız.
Markete gideceğim diyor ama bana pek inandırıcı gelmedi.
Yani market açılışı diyelim. Ya, bir iki saatlik bir işim var. Bu arada diyorum Efecan'ı Zeytin'in yanına bırakabilir miyim?
Çok iyi olur.
Ay, elbette. Keşke biz de başka bir şey isteseymişiz.
Hadi bakalım Efecan, bir iki saat sonra gelir, ben seni annene götürürüm.
<laughs> Aa, annen deyince Suzan Hanım nasıl? Ne zamandır haber alamıyoruz?
Vallahi ben de hem haber alamıyorum hem göremiyorum. Çünkü Efecan'ı ne zaman almaya gitsem kapıyı yardımcısı açıyor. Götürüyorum geriye, yine yardımcı açıyor. Filiz etmiş. Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Bakın, senin kocan dahil bu evde Betüş Hanım, ondan sonra Çilek, hatta bu Zeytin hepsi peri, hepsi peri. Efecan bunlara şahit. Bir gün Suzan var ya, bu Suzan anlayacak, bana inanacak ama çok geç olacak. Çünkü artık ben değiştim.
Değil mi?
Neyse ben açılışa geç kalmayayım. Hoşça kalın.
Hadi Efecan biz bahçede oynayalım. Çilek'in arkadaşları gelecekmiş. Bizi burada istemezler.
Evden oyuncak getirseydim keşke.
Ne gerek var, ne istersek yaparız.
Bahçeden fazla bir yere uzaklaşmayın. Arada bana ses verin, merak ederim, tamam mı?
Tamam anne.
İşte yani anca liseye başladığım zaman tek başıma dışarı çıkabilirmişim. Bir de buketlere gidebilirmişim. Ama onu da ailesini tanıyorlar diyem. Ha bir de eğer size gelirsem annemle babam alıp bırakacaklarmış. Bu ne ya? Annemlerin kafesinde de buluşabilirmişiz. Ay bıktım zaten ben o kafede buluşmaktan. Yok ya, bu böyle olmaz. Mecbur bırakırlarsa sihirle hepsini uyutup dışarı çıkabilirim ki ben.
Sanki kendileri hep evde büyüdüler. Hem annem hep anlatıyor. Sokakta oyun oynarlarmış. Arkadaşlarına giderlermiş. Sonra babaları 5-6 yaşlarındayken akşam akşam arka sokaktaki bakkala bile gönderilmiş.
İşte şimdi zaman kötüymüş de. İnsanlar fenaymış da. Bize güveniyorlarmış ama çevreye güvenmiyorlarmış da. Of, bizim özgürlüğümüz yok ya. Hem mesela ben dışarıda Kaan'la buluşmak istiyorum. Nasıl olacak?
Birkaç sene burada oturarak idare edeceğiz artık. Yani izin çıkana kadar.
Uf, burası benim odam bile değil. Ablamla aynı odada kalıyorum.
Ya Çilek sakin ol. Tamam Çilek abartma.
Firuze abla bize meyve suyu getirecekti. Nerede kaldı?
Evet ya.
Firuze abla. Allah Allah. Firuze abla. Firuze abla. Allah Allah. Firuze abla. Zeytin. Zeytin. Allah Allah. Ah Zeytin ah.
Ne oluyor Zeytin?
Aa, Çilek abla inanmıyorum, o da geldi.
Zeytin ne oluyor söyle bakayım.
Görmüyor musun? Geziyoruz.
Efecan'la.
Bana söz verdi, kimseye peri olduğumu söylemeyecek. Ama sadece Zeytin'i.
Ne farkı varmış onun?
Onu tehdit ettim. Eğer beni ispiyonlarsa ona neler neler yapacağım.
Hemen bu saçma durumu bitiriyoruz ve eve gidiyoruz.
Ya ben çok eğleniyorum. Evet ya, bırak bizi. Bak bizi eve döndürürsen herkese senin peri olduğunu söylerim.
Hele bir eve gidelim de bakalım bu halıyı ve de bu halıda beni gördüğünü hatırlayabilecek misin? Bir daha bunu yapmayacaksın Zeytin.
Nedenmiş sen de yapıyorsun?
Ama ben Efecan'ı yapmıyorum. O da babası da etrafta bizim hakkımızda peri peri deyip konuşuyor.
Konuşsunlar. Zaten deli diyorlar, inanmıyorlar ki.
Ya hayır diyorum, yapmayacaksın. Şimdi ben her şeyi normal çevirip içeri giriyorum. Sen de anneni uyandır. Annemler odasında ayakta uyuyor. Hadi.
Ay. Ay, ay, ay.
Şimdi güzel güzel normal normal oynayın.
Bilmiş. Kime dedin? Hiç. Hadi oynayalım. Saklambaç oynayalım mı? Olur, süper olur. Tam ben eveyim.
Aa, sen odanda değil miydin?
Ben zeytinlere bakmıştım.
Aa, ben de onlara bakacaktım. Ne yapıyorlar?
Hiç oynuyorlar.
Ha, iyi bari. Şu meyve sularını hazırlayayım.
Tamam sağ ol.